Öykü Tüccar, NTV. Konuşmanızın başında her hasta, her vakanın artık hasta kabul edilmediğini söylediniz.
Artık değil, öyle zaten.
Tamamdır. Tabloda da bir değişiklik yapıldı.
Yani asemptomatik olan vakadan bahsediyoruz.
Hı. Tamam. Ben de şunu sormak istiyorum Sayın Bakan.
Hasta semptomu olan kişiden bahsediyoruz.
Tamam. Benim de şöyle bir...
Asemptomatik ve semptomatik.
Tamam. Şöyle bir soru soracağım ben.
Semptomatik vaka hasta, asemptomatik vaka vaka. Buyurun.
Ben de o zaman şunu sormak istiyorum. Tablodaki yeni vaka sayısı, yeni hasta sayısı olarak değiştirilmişti. Bu asemptomatik pozitifler bu rakam içerisinde, bu sayı içerisinde değil mi? Eğer değillerse Türkiye'de kaç asemptomatik pozitif vaka var şu anda ve bunlar da tabloya eklenebilecekler mi diye sormak isterim.
Ben teşekkür ediyorum. Bizim verdiğimiz günlük hasta sayısı. Verdiğimiz günlük hasta sayısı. Zaten 29 Temmuz'dan itibaren de günlük hasta sayısı olarak verdik. Verdiğimiz bilgi bu.